Şu anda Bodrum Yarımadası'nda, e, Yarımada'nın aşağı yukarı orta noktalarında Bitez ile Ortakent arasındayım. Bitez ile Ortakent arasında. E, şu görünen en arkada Çataltepe'lerin arkası Turgut Reis ve Akyarların olduğu yerler. Şu sağdaki, soldaki pardon özür dilerim, üçgen şeklinde olan da Aspat Kalesi. O türkülerde geçen Aspat Kalesi. Ee, Çökertme türküsünde geçen. Arkasında görünen yarımada ada da tam adada e, Yunanistan'a ait Kos Adası. Arkasında görünen Kos Adası, Aspat Kalesi, arkası Turgut Reis, Akyarlar ve önümüzdeki yer burası da Ortakent. Burası Ortakent. Niye çıktığımı biraz sonra anlatacağım arkadaşlar. Ortakent burası. Ee, şu vericilerin arkası e, Yalıkavak. Yalıkavak vericilerin arkası. Burası hala Ortakent. Ortakent. Ee, şuna kuzey yöndeyiz. Yarımadanın kuzeyini görüyoruz. Ee, dağlık kısımlar genelde. Arkası tekrar deniz tabi. Şu görünen yerin arkası şu anda örneğin Gündoğan. Ee, sağa doğru gidersek orada e, Türkbükü, Gölköy diye devam ediyor. Şu görünen tepe Bodrum Yarımadası'nın en yüksek tepesi. Oyuklu Tepesi altı yüz doksan rakımında. altı yüz doksan arkadaşlar az gibi gelir ama sıfırdan başladığı için, tabi denizde sıfırdan başladığı için normal bir dağ sayılabilir. altı yüz doksan rakımlı tepemiz. Şu anda bulunduğum yerin Mandıra Tepesi'nin e, neresine bakıyorum? E, batı, e, doğu kısmına, özür dilerim, doğu kısmına bakıyorum. E, burası önümüzdeki yer Bitez. Bitez. Hala yaşı, yeşilliğini koruyor. Arkası e, Bodrum merkezi. Bodrum merkezi arkası. Önümüz Bitez. Şu, şu arkada görünen yer Karaada. Siyah görünen yer. Karaada'nın arkasındaki Datça Yarımadası. O sisler arasında, bulutlar arasında görünen Datça Yarımadası. İkisinin arası da Gökova Denizi. Şimdi buraya gelişimin nedeni arkadaşlar, şu gördüğünüz yer, hmm, şurası Orak Adası'ydı. Şurası Ortakent açığındaki Orak Adası. Şu gördüğünüz yer, şöyle biraz daha büyüteyim isterseniz. Yaklaşık bir milyon iki yüz bin metrekare. bir milyon iki yüz bin metrekare ve şu anda imar açılıyor arkadaşlar. Yoğun tartışmalardan sonra bakanlık kararını verdi. Bakanlığın üstündeki güçler de karar verdi. bir milyon iki yüz bin metrekarelik alan imara açılıyor arkadaşlar şu anda. Tüm muhalefete rağmen Bodrum'un.
Ee, şeyi göz önüne getirin. Bodrum'da bir metrekarelik arsanın ne kadar kıymetli, ne kadar pahalı olduğunu göz önüne getirin. Ve bir milyon iki yüz bin metrekarelik arsa. Artık kimlere pazarlanacak, kimler alacak, ne yapılacak onu doğrusu biz de bilmiyoruz şu anda. Sadece burası değil, şu anda görünen yerin tamamı yola kadar, sağdaki yola kadar imara açılan kısım. Ee, şu anda batıdan döndüğüm tekrar kuzeye ve burası arkadaşlar. Yani gerçekten de felaket gibi, çok felaket para kazanılacak bir yer yani. Bodrum'da bu kadar arsayı imar açmak. Olun, olduğum yer e, Mandıra Tepesi. Belki de son gelişimiz olur arkadaşlar. İmar açılınca buraya dozerler girecek, bekçiler girecek, insanlar giremeyecek. Şurası da işte bizim Mandıra Tepesi'ndeki harita noktamız, nirengi noktamız. Ee, tam aklımda kalmadı. Yaklaşık iki yüz kotunda olması lazım. Yaklaşık iki yüz kotunda olması lazım. Aynı zamanda burası arkadaşlar sit alanı. Ee, kayalar üzerinde oymalar var. Bir de önümüzde gördüğünüz gibi surlar var. Sit alanı. İmar açılan yer sit alanı. Bol miktarda kazılar yapılmış tabii. Ee, kazak gömücüler kazılar yapmış. Şurada da bir kazı yeri vardı. Kazılar yapılmış. Yer çok güzel yer ama maalesef belki de son kez görüyoruz bu durumu. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Memleket isterim. Kuşların, böceklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başlarda dert, ne gönüllerde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin, ne fakir farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamakta sevmek gibi gönülden olsun. Olacaksa bir dert, olacaksa bir dert dostlar, o da, o da ölümden olsun. Cahit Sıtkı Tarancı. Maalesef istediğimiz bu memleketi parsel parsel satıyorlar, parsel parsel de elimizden çıkıyor. Ne diyeyim bilmiyorum. Hızır yardımcımız olsun. Hızır yoldaşımız olsun.